Evet. Şimdi benim böyle bir patlıcanım var. Yalnız ona böyle kırmızı örümcekler dadanmış. Biz şimdi kimyasal kullanmadan ev yapımı bir formül hazırladık. Ne yaptık? Tuzlu su karışımı yaptık. Üzerlerine tabii güneşin batışını da bekledik. Çünkü güneş olursa yaprakları biraz yakabilir. Onun için gölge zamanı ayarladık. Şimdi üzerlerine şöyle bir püskürtüyorum ben. Tabii bunlar kaybolana kadar 1-2 gün yapmaya devam edeceğim. Evet, böyle evde yapacağınız bazı tariflerle sizleri bilgilendirmeye ara ara çalışacağım. Teşekkür ederim.